Herkese merhaba arkadaşlar. Türkiye geyming yeni bir videoda daha beraberiz. Ben Onat. Yanımda Ekin yok. Burası benim odam. Burası benim odam işte şöyle. Şu yatak. Ha. Bu ne işe yarıyor derseniz bu hiçbir şey yaramıyor. Akşam yatmadan önce şöyle eğleniyorum bununla. Şimdi arkadaşlar ben bayağı bir süredir yoktum. Ee, Ekin'in attığı bazı videolar çok eskiden kalma. Benim de depom var. Video, bayağı bir videom var. Mount and Blade serisi falan var. Fakat onları atabilmem için önce bilgisayarım yanımda olması lazım ve ben şu an İzmir'deyim. Biz Ekin'le video çektiğimiz zaman neredeydik diye sorarsanız ben Dikili'deydim, Ekin yine İzmir'deydi. Özür dilerim sesten. Heh, bu da bıçak. İşte ben bunu aldığım zaman bir haftadır yoktum. Ya neredeydim? Yurt dışındaydım arkadaşlar. Ondan sonra neyse karşılaşın şurada. Ee, bayağı bir e, ben yokum. Ner- neredeyim? İşte babaannemlere gittim. Babaannemden de internet yok. Dikili'de anneannemler var. Orada internet var. Orada video çekebiliyoruz. <clears throat> on dokuz aboneye ulaşmışız. Ee, bu beni çok mutlu ediyor. Yani daha ya üf, ne bileyim bir iki ay önce on beş, on, on iki aboneydik. Şimdi bir anda iki günde üç abone arttı en son. Baktığım zaman on dokuz abone şu an. Belki yirmi olmuştur ama inşallah ee, yüz bin lira falan da gerisinde attım yani. bin olsa bile yeter arkadaşlar. iki yüz o bile yeter yani bize. Şu an ki biz bu şeye başladığımız zaman, bu kanala başladığımız zaman ee, biz son oyuncuda oynuyorduk yani. İlk Hunger Games videolarımızı son oyuncuda çekmiştik. Yani çok bayağı oldu yani. Mutlu muyum? Mutluyum. Şimdi artık Ekin'de premium aldı, bayağı aldı gerçi. Alalı yani M C S G'de falan video çekiyorum da. İşte arkadaşlar bu da evin manzarası, şöyle göstereyim. Şöyle. Evin manzarası. Her neyse arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Öğrendi internet yok. Biz İspanya'ya gittik, yurt dışı dediğim. Orada bir hafta kaldık. Oradan da gitti. Ondan sonra Ekin, ben Ekin yazın başında üç haftalığına İngiltere'ye gitti. Sonra gel, zengin değiliz bana yanlış anlamayın. Ekin'i okul götürdü işte, bizi de şey yaptı. Annemiz babamız falan götürdü.
İspanya'ya gittik. Oradan ben döndüm. Ekin Kırıkkale'ye gitti. Orada da internet yok. O yüzden bu yaz neredeyse hiç oynayamadık. Biz Ekin'e video çekemedik. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Ama Ekin elinden geldiği kadar video atmaya çalışıyor. Onda bazı sıkıntıları var. Sesi kötü çıkıyormuş videolarda. Şimdi bu işi ilk video çekme işine ilk ben başladığım için ben ona işte öğreteceğim nasıl bir şeyler yapılır. Bir de intromuzu attı Ekin arkadaşlar. Yeni intromuz. O da Bukaka Lukaka kanalından Emre Dönmez arkadaşımız yaptı onu da. Onu da Bukaka Lukaka kanalından Emre Dönmez arkadaşımız yaptı arkadaşlar. Neden? Yüzümü göstermiyorum çünkü. Çünkü boş verin. Şimdi söylemeyeyim hiç. Sonra belki gösteririm ileriki zamanlarda. Ee, Emre Dönmez arkadaşımız yaptı ve Ekin Camtasia'yı yükledi fakat ondan şu an bir şey yapamıyor. Nasıl introyu koyabildiğini bilmiyormuş. O yüzden ee, şimdi ben dönünce Dikili'ye tekrar yarın dönüyorum. Yarın ya Ekin ya ben video atacağız yani kesin bu, o kesin. Ee, Hunger Games gelebilir, Mini Games gelebilir, Mount and Blade gelebilir. Yarın hatta uğraşıp iki video bile atabiliriz ama çok olacağını sanmıyorum. Neyse arkadaşlar, bu kısa bir duyuru videosu. Yani ben yokum, Ekin ee, işte yoktu falan. Bu yaz neden bu kadar az video geldi ki? Yazın işte buluştuğumuz an her gün video atmaya da çalıştık. Oldu. Bazı günler atamadık. Ertesi gün iki video attık falan. Yani öyle oldu. Hatta yazın başında benim bilgisayar çöktü, video atamamaya başladım falan. Sonra atabildiğimi fark ettim. Öyle arkadaşlar. <laughs> Bu videoya kaç? yedi like gelirse yüzümü göstereceğim. Yine böyle bir videoda. yedi like gelirse iki tane de yorum. <laughs> Her neyse. Ki gelmez değil yani, bence gelir. Ben güveniyorum size. on üç like gelen videolarımız var bizim yani. yedi like gelirse yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Neyse. Öyle. Duyuruydu bu sadece. Çok önemli bir şey değil. Yakında tekrar videolar gelmeye başlayacak. Hatta yarın değil. Yarın bir dakika, yarın günler salı. Bugün pazartesi günü bu videoyu şimdi atacağım. Telefondan bu arada çekiyorum bu videoyu. Telefonda uploadlayacağım. Yarın da işte yapacağız öyle şeyler. Öyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Diğer tüm videolarımıza abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.